Merhaba arkadaşlar, ben Coinkoins YouTube kanalından Lale. Bugün sizlere telefonda nasıl Binance'e giriş yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonumuzda Binance uygulamasını indiriyoruz Play Store üstünden veya App Store üstünden indiriyoruz arkadaşlar. Binance uygulamasına basıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Eğer bir Binance hesabınız yoksa arkadaşlar ben sağ üstte bir tane etiket koyacağım. O etiketteki videoyu izleyerek oradan hızlıca nasıl kendinize bir Binance hesabı açarsınız detaylı bir şekilde videoda anlattım. Ayrıca arkadaşlar aşağı bir link bırakacağım, birazdan ekrana da gelecek zaten. O linke basarak kendinize ömür boyu yüzde yirmilik indirim promosyon kodunu kullanarak arkadaşlar yapacağınız bütün işlemleri yüzde yirmilik indirim promosyon koduyla arkadaşlar daha hızlı ve daha güzel bir şekilde yapacağınız işlemlerde indirim kazanmış olursunuz. Şimdi arkadaşlar buradan eğer bir dediğim gibi hesabınız varsa giriş yap butonuna basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Eğer e-posta üzerine kurduysanız Google ile devam edebilirsiniz butonu var veya farklı bir e-posta ile açtıysanız şurada arkadaşlar farklı bir e-posta ile giriş yaptıysanız arkadaşlar e-postayı buraya ve telefon numarasını yazarak e, giriş yapabilirsiniz. İleri diyorsunuz arkadaşlar burada. Arkadaşlar ileri dedikten sonra bize kurduğumuz şifreyi istiyor. Yani Binance'e e, kayıt olurken bir şifre oluşturduk kendimize. Bu şifremizi istiyor. Arkadaşlar ben kendi şifremi girdim. Size kendi şifrenizi girdiyseniz ileri butonuna basıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi biz hesap açarken telefon numarası ve e-posta üzerine kurduk ya. Şimdi oraya güvenlik amacı, yani biz olduğumuzu doğrulaması için bir güvenlik kodu gönderecek. Buradan kodu al butonu var. Kodu al butonuna basıyorsunuz. Numara veya e-postanıza kod gitti şu an. Kodu oradan almanız gerekiyor. Arkadaşlar bana gelen kod buydu arkadaşlar. Siz de kendi kodunuzu buradan yazarak gönder butonuna basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan eğer e, hesabınızı daha güvenli bir hale getirmek istiyorsanız ana parola ekle veya belki sonra butonuna basıyorsunuz. Ama buradan bir ana parola eklemek mantıklı olur. Çünkü eğer çoluk çocuğunuz varsa arkadaşlar hani bilmeden uygulamaya girip bazı şeyler yapabilir. Bu da istemeyeceğiniz şeyler. Ana parola ekle butonuna basıyorsunuz. Buradan arkadaşlar bir güvenlik anahtarı kullanacağız. Onun için Google'dan izin istiyor. Başla butonuna basıyorsunuz. Eğer arkadaşlar buradan bu cihaz ekran kilidiyle kullanın butonuna basıyorsunuz.
Arkadaşlar parmak izi veya pin koyabilirsiniz ama parmak izi koymakta fayda var. Ben parmak izini kullanacağım. Siz eğer arkadaşlar ekran kilidi kullan butonuna basarsanız telefonunuzdaki ekran kilidi şifresini kullanacaktır. Ben parmağımı okuttum arkadaşlar. Eğer telefonunuzda öyle bir özellik varsa parmağınızı okutun arkadaşlar. Yoksa ana ekran kilidi e, şifresini kullanarak kendinize uygulama şifresi kurabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımız buraya geldi. Hemen buradan profilimize bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi burada. Şimdi arkadaşlar ben referanstan kayıt olduğum için burada bana ödüller verdi. Ödüllerin şu an kilidini açmak istemiyorum. Siz buradan kendi ödüllerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hediyeler geliyor. Hediyeler bölgü, bölümü geliyor. Buradan kendinize ödüllerinizi ve promosyondan gelen ödülleri alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, Binance Mobile kullanmak bu kadar basit arkadaşlar. Bir sonraki videoda Binance T R, yani Türkiye'ye özel yapılmış bir Binance uygulaması ve internet sitesi var. Yani bu şu an kullandığımız Binance Global, ikisini birbirine bağlama nasıl yapılır diye bir video çekeceğim. Kaçırmamanıza fayda var. Arkadaşlar yeniden başlayan kişiler varsa kanalımızda oynatma listesine gelerek sıfırdan kripto eğitim serisi videolarımızı izleyebilir. Detaylı bir şekilde eğitimlerini alabilirler arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım size detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Buradan gördüğünüz gibi ön satışları da paylaşıyoruz. Launchpad'leri de paylaşıyoruz arkadaşlar. Buradan girip kendinize e, detaylı bir şekilde kazançlar sağlayabilirsiniz. Yalnız vereceğimiz bütün e, Launchpad ön satışlarını hiçbir şekilde arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Bunları başta belirtmek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.